Hepinize selam dostlar. Umarım keşke güzel bir giriş yapsaydım ama evet bugün büyük bir sıçış içerisine gireceğiz arkadaşlar. Bugün ve cennet ve cehennem oyununu oynayacağız. Yani hayatımda ilk defa oynayacağım. Videoları izledim. Videoları güzel. Ama inşallah çarpılmayız arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız, cennet ve cehennem oyununun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Her like 1 lira değil tabii ki, öyle bir şey yok. Like atarsanız gerçekten canımı yersiniz arkadaşlar. Canınızı yerim. Abone olmazsanız canınız sağ olsun arkadaşlar. Like atmazsanız da canınız sağ olsun. Haydi hızlı bir şekilde günah kazanmaya devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi başlayalım. Diyor ki köle ev cennetin özgürleştir. Allah seni kahretmiyor. Lan kaç versek lan, seni ne yapsak? Sana 5 verelim. Görev Benito etrafı dikizler. Eşşoğlu eşeğe bak oğlum. Aklınıza kızlar tuvalete girmek gelecek ama yapmayın arkadaşlar lütfen. Eksi 7. Evet. En iyi arkadaşın kız kardeşiyle sevgili oturur. Yani bu olabilir arkadaşlar. Bu olabilir. Ben buna 2 vereyim ya. Neden olmasın ki? Bunu aga aga. Ha nereye atayım lan? Buraya mı? Buraya mı? O kadar günahım var kardeşim. Yürü git lan. Yürü git. Bir polis memurumuz var, hadi bakalım. Pek çok suçlu yakaladı. Aga işte adam ya bak. Bunu yapıştı, pek çok suçlu yakaladı. Evet güzel. İşkence yaparak bilgi alır. İşkence aslında istihbarat olabilir ama 7 yapıştıralım bence. İşkence yaptığı için işinden atıldı ve bir çete kurdu. Vay eşşoğlu eşeğe bak. Eksi 10. Tutuklandı bir... Oğlum sen nasıl bir şerefsiz insan mısın lan? Tutuklandı ve hapsine bir çete kurdu. Oğlum ver şunu eksi. Yürü git oğlum sen. Yan yürü git. Evet bir Pinokyo'muz var. Bakalım Pinokyo'muz nasıl bir suçlar işlemiş. Bakalım hep yalan söyler. Kankam yalan söylemek kötü bir şey ama o yüzden sana kaç vereyim? Eksi 10. Babasını yutan köpek balığını işkence eder. Oğlum babanı işkence etmiş. Yani intikamını almaya çalışıyor. İntikam kötü bir şey mi iyi bir şey mi dersiniz? Ben buna bir vereceğim. Evet. Kendisini insan yapması için periye rüşvet verir. Kardeşim periye niye rüşvet veriyorsun? O yüzden ama kendisini iyi yapması için diyor bak. Bence buna bir 4 verelim ya. 5 verdik lan yanlışlıkla olsun. Bir tane de benden hediyem olsun kankam. Daha sonra hasta babasına bakan iyi kalpli ve uslu bir çocuk. Ya adam ya adam ya adam. Vallahi adam. Kardeşim seni nereye yollasan cennete mi cehenneme mi cennete mi cehenneme mi? Hangisini istiyorsun lan? Baba hop. Gidiyor mu lan? Hop attım hadi. Hadi güle güle. Hadi Allah'a emanet. Birini yak birini kurtar. Kimi alsak lan? Aga bu çok. Aga kim gitsin? Bilmiyorum ki. Aga nasıl bir seçim yapabiliriz hiç bilmiyorum ama. Allah yanlış oldu lan. Birini yak birini kurtar. Aga bu dişler ne lan böyle? Ön yargılı yaklaşmayacağız tabii. Oğlum bir şey diyeceğim. Aga bilmiyorum. At lan bunları. Yansın biri gitsin. Aha. Kanka vallahi bilmiyorum ama. Sen şu. Aha bu şey adı neydi bunun? Billie Eilish miydi galiba? Öyle bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam evet inşallah öyledir. Hayır teşekkür ederim. Bakalım. Aha kardeşim sen iyi birine benziyorsun. İyi kalpli birine benziyorsun. Vallahi sana güveniyoruz reis. İnşallah bok gibi gelmesin. Zombi sesi için hazırlık yapar. Adam. Adam buna beşerim kankam. Dünyanın düz olduğuna inanır ya. Geri zekalı. Şey pardon. Çocuklarını okula göndermez. Kankam. Her şey okulda öğrenmiyor ama.
Ben sana ama okulda da biraz önerirsin. Olsun 3 verelim sana. Her şey şey değil ama seni bir... Hayallerini gerçekleştirmek için 15 yaşında evden ayrıldı. Hayallerini gerçekleştirmek güzel bir şey ama evden ayrılması biraz kötü. O yüzden ama hayallerini gerçekleştirmek olabilir. Ona ben 5 vereceğim. 5 iyidir. İlkokul öğretmeninin asla şarkı söyleyemeyeceğini söylese de başarılı adam ya. Adam ya. Kimsenin sözüne kanmayın arkadaşlar. Bir yardım dernek kurucusudur. Adam. Aa helal lan. Kardeşim sen 25 evetle cehenneme şaka şaka hadi cehennem. O yanlış cehenneme atıyordum ha. Çaktırmayın arkadaşlar. Cennetimi alıyorum. Tövbe yarabbi tövbe Allah'ım. Allah'ım ben yapmadım, onlar yaptı. İnsanları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. İnsanların cennete. Bunları dur bir saniye kardeş, sen bir şuraya git. Sen nereye gitsen ben bilmiyorum ki. Kankam sen seni cennet kabul etmiyor lan, seni cehenneme yolluyorum. Kankam bunu da cehenneme yolluyorum. Yürüsene. Aa! Olmuyormuş arkadaşlar. Ben dedim ama olmadı. Oyun mu oynuyoruz, reklam mı izliyoruz anlamadım kankam. Yani oyun oynasak reklam çıkarman lazım ya kankam. Yani o yani anladınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Parası için yaşlı ve zengin bir adamla evli. Ya sen ne kadar karaktersiz birisin ya. Sen ne kadar evliyken yeni sevgililer ya sen nasıl bir şerefsizsin. Kocasından kalan mirası taciz mağdurunun adına bir vakıf kurar. Bak bu güzel. Ama kocasından kalan mirası evet güzel adam. Evet o yüzden seni cehenneme yolluyoruz kankam. Yani o olabilir ama kardeşim kusura bakma yani. Şimdi bu arkadaşımıza bir bakalım. Maçtan önce rakiplerini ağız dalışı yapar. Kardeşim neden ağız dalışı yapıyorsun be kardeş? Gay haklarını savunur. Kankam ben bunları bir şey demiyorum. Herkesin düşüncesi farklıdır. Ben bunu şey yapmıyorum. Herkes şeyini arıya. Arı niye yiyorsun lan? Oğlum manyak mısın lan? Ama çok hayır hayır öyle bir şey yok. Kankam senin yoruluyoruz. Cehenneme bak be kardeşim. Ne ararsan var biliyor musun yani? Oğlum bayağı cehennem açmışız abi biz. Evet gözlü bir tane kardeşimiz var, bakalım ne bakıyormuş şey. Aldığı kitapları asla iade etmez. Kardeşim ne kadar. Ne kadar ama kardeşim neden böyle yapıyorsun? Ya, yalnızken gaz çıkarır. Evet bu güzel arkadaşlar, gaz sıkışması insanın içinden geçiyor. Yalnızken diyor arkadaşlar, olabilir yani. Ha, derse bile yapıyorsunuz arkadaşlar. O arkadaki dörtlü var ya o, neyse o kadar. Çin okusun çubuk yerine çatak kullanır. Olabilir olabilir, neden olmasın? Ne olacak ki? Yani olabilir. Aa, oyundan atıldım. Yargılamak için dokun evet aldığı ise yani az önce attın kardeşim, yalnızken gaz çıkarır, bunu da evet demiştik. Çin lokantasında çubuk yerine çatak kullanır. Tamam bu olabilir kankam, seni nereye atsak nereye? İyisin sen ya, iyisin kankam. Ne diyor? Seviye geçildi, yeni melek açıldı. Kardeşim bir ton reklam izliyor zaten be. Aa hayır reklam çıkmadı daha, dişimi kıracağım şimdi. Oğlum hayret. Komik videolar yaparken insanları eğlendirir. Komik videolar yaparken kardeşim ama sen rezil ediyorsun kardeşimizi. Ayıp değil mi kardeşim? O yüzden sen şerefsiz bir insansın. Videolar müzik yapar, videolar iz yapar. Videolar müzik videolar yapar. Neden böyle şeyler yapıyorsun ki kardeşim yani? Hayır. Vloglardan birinden uygunsuz götür. <gasps> Şerefsize bak. Hayır sen yürü git lan. 10 dakikalık videonun yarısından %60'ı falan bu oyunun reklamıyla dolu be kardeşim, ayıp değil mi? Evet kimi yargılıyoruz? Kimi yargılıyoruz? Aynen hadi sıçtınız gençler. Parayı sıçtınız. Geliyorum kankam. Ne oluyor lan? Yine mi reklam?
Yalan mı? Yalan ama. Doğruymuş lan. Tamam, işsizim biliyoruz tabii ki de. Bir kadının çantasından çalan genç bir adamı gördüm. Tamam, o olabilir. Olabilir. Doğru. Hemen müdahale ettim, hırsızı yakaladım. Aa şerefsiz hırsızı cesurca dövüştüm. Ya yalanına sokayım seni. Evet korkuyorum, yaşlı kadın hırsız yürün dur lan. Polis gelince kadar hırsızı tuttum. Ya niye yalan söyle? Ya yanlışmış var. Evet doğru, hırsız bir saniye. Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Yalan mı lan? Doğru diyorum. Allah senin belanı vermiyor. İnanmadım ama neyse arkadaşlar. Evet, ne kadar şerefsiz bir insanmışsın lan. Seni var ya, ben direkt yargılıyorum oğlum. Ben seni Allah kahretmiyor. Bakalım yine hangi reklam çıkacak? Hayırlısı arkadaşlar. Bütün reklam izledik lan, artık yeter. Aha sıçtın. Kesin sana yokluk var. İçim internette satar. Aa ne kadar ayıp ki, ne kadar ayıp. Ama şimdi olabilir. Yani ikinci el satılabilir aslında ama ben bir şey diyemiyorum. Ben o yüzden 6 vereceğim. Olabilir yani. Finansal köyden hep aşağılar. <gasps> Terbiyesiz şerefsiz. İçerik üretmek için kurye çıplak karşı. <gasps> Ne yapıyorsun lan oğlum, manyak mısın lan? Oğlum öyle bir şey olabilir mi ya? Ya kardeşim bekliyorduk zaten arkadaşlar böyle bir şerefsizlik olacağını. Ne kadar adi insanlar varmış lan böyle. Yani arkadaşlar para için neler yapıyorlar insanlar arkadaşlar, yani para için. Evet her zaman spoiler veriyor. Kardeşim niye spoiler veriyorsun? O yüzden sana ama biraz öyle ama kardeşim ayıp. Her gün diyete başlar. Tamam diyete başlar diyor, arkadan dondurma yiyor lan bu. Kardeşim sana bir 4 vereyim ben. Bartoldi'nin arkadaşının numarası. Ne kadar şerefsizlik ya, ne kadar karakter. Sen niye böyle ya? Cennete gitmek ister misin? Bok gidersin cennete. Lütfen. Birini yak birini kurtar. Sen şerefsizdin bil. Aha dur. Tamam dur dur şöyle yapacağız. Evet bu şerefsizdi. Aha doktorun kurtarım yanlış yapmış hani. Kankam doktor geleceğe müdahale edecek. Evet onu biliyoruz. O yüzden seni ben cennet geleceğe müdahale ölmüşler lan zaten. Sen şerefsizsin lan. Sen yürü git lan. Sen ne kadar şerefsiz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Eğer daha fazla cennet ve cehennem videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel bir like sayısı atarsanız evet daha fazlası gelecek. Eğer hala abonesiniz abone olmayı unutmayın. Abone olmazsa canınız sağ olsun arkadaşlar. Benim videoyu çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Goodbye.